Sakin olun lütfen. Kimseye zarar vermeye gelmedik.
Kimse bir şey yapmaya kalkışmasın. Söz dinleyin.
Sen ve Mansi hapiste değil miydiniz Nikil?
Ha evet. Ama şansımız yaver gitti ve biz oradan kaçmayı başardık. Her hikayenin sonu zaferle bitmeyebilir. Bazen de bizim gibi insanlar kazanır, değil mi?
Kötüler asla kazanamaz Mansi.
Neden kötü oluyoruz? Birbirimizi seviyoruz, birlikte kalmak istiyoruz. Bunun nesi kötü? Biz de sizin gibi mutlu olmak istiyoruz artık. Size diyorum, bizim buna hakkımız yok mu? Söyleyin hadi.
Ragini. Mişta odasında mı?
Baba! Mişta! Mişta!
Hey! Kıpırdama dedim. Yürü, geri. Hata yaparsanız Mişta'nın son günü olur.
Mişta.
O kadar kolay değil.
Bağlayın onu.
Bırak! Baba! Baba!
Bak Nikil, ne istiyorsan açıkça söyle. Mişta'yı bırak.
Aa, biz o yüzden geldik zaten. Değil mi canım?
Evet.
Söyle.
Sizin yüzünüzden, özellikle Swara yüzünden planımız suya düştü. 6 aylık planımızı bir ayda berbat ettiniz siz.
Sağ ol Swara. Sayende Abhimanyu'nun paralarını alamadık çünkü herkes Abhimanyu'nun 6 ay önce öldüğünü öğrendi. Bunun da yerine geçtiğini işte.
Ama Abhimanyu'nun bir kasası var. Orada da ailesinin takıları var. Piyasa değeri birkaç milyon eder. Evet. Ve kanunlara göre Mişta 18 yaşına girince hepsi onun olacak.
Bu yüzden sizler dediğimizi yapacaksınız. Yoksa
Hayır.
zavallı kız 8'e basamayacak.
Nikil lütfen yapma bunu. O benim kızım.
Oho! Kızım mı dedin? 6 ayda kızın mı oldu? Lakshya, eğer kızını bu kadar seviyorsan dediğimizi yapman gerekiyor. Yarın pazar, şu anda saat 3, yani öğlen 12'ye kadar vaktiniz var. Sadece 9 saat demek. Abhimanyu'nun kasasındaki bütün takıları alıp bize getireceksiniz. Ne yaparsınız, nasıl yaparsınız ben onu bilemem. Ama saat 12'den önce takıları getirmezseniz Mişta'ya ebediyen veda edersiniz.
O zamana kadar hepiniz ev hapsindesiniz. Kimse buradan çıkamaz ve kimse de giremez. Bunu anladınız mı?
Nikil, istediğin şey yasalara aykırı.
Ve biz bunu yapmayacağız.
İyi o zaman.
Hayır hayır, yapma Nikil.
Hayır Nikil, lütfen dur.
Ne istiyorsan yapmaya hazırız Nikil. Ama Mişta'ya bir şey yapmayacaksın.
Ne?
Sen aklını mı kaçırdın? Banka mı soyacaksın? Takı mı çalacaksın? Aklını mı kaçırdın oğlum sen? Anne, başka bir seçeneğimiz yok. Mişta'nın öz annesi onu öldürmeye çalışıyorken onu kim kurtaracak? Bunu yapmak zorundayız. Sonuçta o takılar Mişta'nın hayatından değerli değil.
Aferin Swara. Yapacağınızı öğrenince içim çok rahat etti. Çünkü bildiğim kadarıyla sen verdiğin bütün sözleri tutarsın.
Saçmalamayı kes de detayları ver.
Bina numarası 31 UTM Bankası. Eski Kolkata yolunda.
Dikkat et. Bankada iki bekçi var.
Ama bankanın arkasındaki girişten rahatça içeri girebilirsin. Bugün pazar olduğu için de o kadar sorun yaşamazsın. Bankaya girdiğinde kasanın şifresini çözüp açacaksın, tamam mı? Anahtarını ver.
Al.
Madem anahtar sizde, neden siz almıyorsunuz?
Sizin yüzünüzden. Hepimiz arananlar listesindeyiz. Ha, tabii istersek kılık değiştirip gidebiliriz ama...
Yaptıklarının cezasını çekmelisiniz ve ben Mansi ile mutlu olmak istiyorum. Bu yüzden siz yapacaksınız.
Çocuklar, süreniz şimdi başladı. Planlamaya başlayın hadi.
Bir şey daha dinleyin. Hepsinin telefonunu alın. Bir şeye kalkışmayın yoksa...
Yoksa ne? Al şu telefonu, ver bey.
Herkesin telefonunu al. Dinleyin, hepsini yukarı çıkarın. Odalarına kapatın. Siz ikiniz pencerenin yanında kalın. Hadi.
<laughs> Soygun planını yapmak için çok az zamanın var Swara. Acele et.
Baba yardım et! Baba! Baba!
Kes! Ne babası?
Swara, bunu nasıl yapacağız? Banka bu, alarmlarla dolu. Yakalanırsan daha büyük bir sorun çıkar.
Ama bundan başka seçeneğimiz yok ki Lakşa. Hepimiz kapana kısıldık.
Aslında bir yol var. Ben dışarı çıkacağım ve polisi aramaya çalışacağım.
Hayır Lakşya, sakın bunu yapma.
Ah, Lakşya! Lakşya!
Lakşya!
Lakşya!
Lakşya!
Lakşya!
Lakşya!
Lakşya!
Lakşya!
Kalk, kalk. Lakşya iyi misin sen? Yaralandın mı? İyi misin? Söyle.
Ben iyiyim.
Evet, ona bir şey olmadı. Ama bir daha bunu yaparsa aşağı değil, yukarı çıkmak zorunda kalır.
Ne sanıyorsun Lakşya? Bizim ahmak olduğumuzu mu? O kadar kolay kaçamazsın bizden. Saat 4:30 oldu ve Mişta ile sizin zamanınız çok azaldı. Sadece 7,5 saatin kaldı. Yani çabuk ol. Neye karar verdin Swara? Saat 6 oldu.
Sabah sabah kim geldi?
Bu saatte hep sütçü gelir bize.
Kapıyı açmalıyız. Yoksa şüphelenirler.
Tamam. Sessizce kapıyı açıp sütü alın.
Hadi gidelim.
Zamanın azaldığını biliyorum. Plan yapıp nasıl içeri gireceğimi düşünmeliyim. Gidiyorum.
Yalnız gitmeyeceksin Swara. Ben de seninle geliyorum.
Hayır Sanskar. Ben de sizinle geliyorum.
Vay, Lakshya da gitmeye hazır. Kesin birazdan Ragini de sizinle gelmeye karar verir, değil mi? Önce kimse gitmek istememişti ama şimdi hepsi gidiyor.
Hayır Lucky. Sen Ragini ile kal. Aileyle ilgilenin. Hem Mişta'nın sana ihtiyacı var.
Bir dakika. Polise gitmek için niye acele ediyorsunuz? Ne bakıyorsunuz? Ne sandınız? Bankaya gitmeyeceğinizi anlamadım mı yoksa ha? Dosdoğru polise gideceksiniz. Alın hadi. Takın şunları. Bu saatler her hareketinizi kaydedecek. Bize konumunuzu bildirecek. Konuşmalarınız da buna dahil. Ne yaparsanız hepsini göreceğiz. Yani soygundan başka bir şey yaparsanız o zaman...
Ayrıca o saatlerle oynamaya kalkmayın sakın. Yoksa sevgili Miştanız öbür dünyaya boylar.
Telefonlarımıza da ihtiyacımız olacak. Eğer plan için ayrılmamız gerekirse...
Siz de saatlerinizi kullanın.
Sanskar, bu plan çok tehlikeli.
Sadece Mişta için Lucky. Hiçbir şey onun canından önemli değil.
Ragini, Mişta'ya iyi bak. Kendine de.
Sen de.
Aman ya, ne kadar da sinir bozucusunuz böyle. Evinize misafir geldi ama siz ağlayıp duruyorsunuz. Yemek getirin, çay falan hazırlayın. Hadi, hey. Ragini, sen yemek yapmayı seversin, yürü. Hadi hazırla bakalım.
Ben de ona yardım edeceğim.
Ne oldu?
Baksana Lakşa. Sütçü okusun diye not yazmıştım. Ailemiz tehlikede, polise haber ver yazmıştım ama telefonla konuştuğu için dikkat edip bakmadı bile.
Swara ile Sanskar'ın bunu yapmalarını istemiyorum. Ya yakalanırlarsa?
<laughs> Ben de soygunu yapmalarını istemiyorum. Çok tehlikeli olduğunu biliyorum. Ama Mişta'yı kurtarmanın başka yolu yok.
Biliyorum. Biliyorum ama... Buldum. <laughs> Bir yolunu buldum.
Ne yolu?
Ragini, sen hemen onlara yemek hazırla. Ben de babamın odasından uyku ilaçlarını alayım. Yemeklerine koyup uyuturuz.
Tamam. Anladım.
Çabuk hazırla, hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam. Tanrım. Ailemi kurtarmam için bana yardım et. Bizi bu sorundan kurtar.
Sanskar, banka orada.
Swara, cidden öylece gidip soyabilecek miyiz? Bu o kadar kolay mı yani?
Bunu yapmak zorundayız Sanskar. Eğer yapmazsak Nikhil'le Mansi Mişta'yı... Hayır Sanskar, yapmalıyız. Hadi. Arka kapıya gidip güvenlik var mı diye bir bakalım.
Kimsiniz? Kimsiniz?
Kimse yok burada. Yürü, otur. Gel gel.
Hadi.
Burada sadece kilit var. Güvenlik falan yok. Ama kilide bağlı bir alarm sistemi olabilir ve dokunduğumuzda çalabilir.
Evet Sanskar, ama bunu göze almak zorundayız.
Peki. Çok şükür alarm çalmadı. Ama şimdi kilidi kırmaya çalışırsak çıkan sesle bekçiler bizi hemen yakalarlar.
Sanskar, bunu yapmamızın tek bir yolu var.
Hayır Swara, bu çok riskli. Yalnız gitmene izin veremem.
Sanskar, buraya neden geldiğimizi unutuyorsun. Mişta'nın hayatı tehlikede. Nikil'le Mansi onu iple bağladı. Onun için yapıyoruz.